Başlıyoruz.
Ve karşınızda Nilüfer, Son Arzu.
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Oo, geç kaldınız.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Kaybedeceksem savaşarak kaybedeceğim. Hadi bakalım.
Açık gitmez gözlerim, ölsem bile sevgilim, kulaklarımda çınlıyor beni anlatan sözlerin. Aşkıma hiç dokunma, bırak öylece kalsın. Gerçek sevgi neymiş bilmeyenler anlasın. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Bu sefer oldu galiba.
Hala oldu mu diyorsun?